Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Bugün artık Temmuz ayına merhaba demek için sizlerle birlikteyim. Yani evet, 30 Haziran 6 Temmuz haftası, yani Temmuz ayının ilk haftasında hem genel etkiler hem de eril ve dişil enerji neler konuşacak, neler yaşayacak bir bakalım istiyorum. Haydi bakalım hemen o zaman ne yapıyoruz? Ekranın karşısına gelin bakalım. Evet, bu haftanın etkileri, Haziran'ı kapatıp artık Temmuz ayına merhaba dediğimiz Temmuz ayının ilk haftasında benim canım gönül dostlarıma kolektif enerjimi şöyle öncelikle genel manada neler bekliyor hemen bir bakalım. Evet, sizler de ben kartlarımı seçerken bir odaklanın, rezone olun. Kendinizi, eğer aklınızda kalbinizde herhangi birisi varsa onu da niyetinize alabilirsiniz. Sorun bakalım kartlarımıza bu haftanın enerjisi, Temmuz ayına merhaba dediğimiz bu ilk haftada neler yaşayacaksınız, neler olacak, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nelere karşı böyle bir gardınızı almanız lazım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Tabii ki bu açılımlar kolektife hitap eden açılımlar. Hani daha bireysel, daha ben özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki beğendiğiniz videolarımı dostlarınızla, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve tabii ki Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabında takibe alın. Ve tabii ki hype puanını da unutmayın. Hype'leyin bakalım her zaman olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Rabbim her birinizin kalbine gönlüne göre versin. Yorumlar, beğeniler ve süper teşekkürler tabii ki benim için çok kıymetli. Çok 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 teşekkür ediyorum diyerek hemen bakalım Temmuz ayının ilk haftasına şöyle bir genel etkilere bir göz atalım bakalım. Şimdi canım gönül dostlarım, şimdi bu hafta özellikle çalışanlar için yoğun tempolu geçecek bir hafta olarak gözüküyor. İş ve kariyerle bağlantılı gündeminiz son derece yoğun olabilir. Ha ben çalışmıyorum Makbuş abla, işte emekliyim ya da işte Evde oturuyorum, ev kızıyım, ev beyiyim ama ev erkeğim diyenler var ise de. Şimdi bu hafta kendi kendinizle ilgili, yani evinizle ilgili olabilir, kendinizle ilgili olabilir. Yani biraz böyle çalışma temposunun yoğun olacağı bir gündem bu hafta sizleri bekliyor. Şimdi canım gönül dostlarım, bunun yanında devlet kapısı ya da resmi yerlerle de bağlantılı gündeminiz var ise bu haftanın içerisinde resmi kapılar, devlet kapılarıyla da ilgili bir koşturma ya da bir telaşı içerisinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Biraz böyle fiziksel ve psikolojik olarak kendinizi yorgun, bıkkın, hani artık böyle biraz böyle isteksiz, gönülsüz hissediyor olabilirsiniz. Bu tempo da biraz sizi yorabilir. Hatta zaman zaman kendinizi güçsüz, artık böyle <clears throat> mücadele etme isteği içinizde kalmamış gibi hissedebilirsiniz bu hafta, ama ve lakin geçici bir süreç, tabii ki yaz rehaveti diyelim buna, yaz yorgunluğu diyelim ya da, ama böyle bir rehavet içerisinde kendinizi bir anda bulabilirsiniz ve böyle bir gündemde de tabii ki bu, bir de tempo da yoğun, tabii tempo yoğun ama siz böyle isteksizsiniz ama bu yüzden dolayı da kendinizi darlanmış, bunalmış hissederken sağlığınıza da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada gerçekten benim de klimalardan mıdır nedir artık böyle sesim falan gitti. Böyle bir gariptim birkaç gündür. O yüzden de pek video çekip canlı yayın yapmak istemedim. Gerçekten çok dikkat edin. Aşırı sıcak, aşırı sıcaktan dolayı da tabii ki bir sıcak bir soğuk böyle klimalarında etkisi haliyle hepimizi etkiliyordur diye düşünüyorum. Kendimi yaşatmış, hani sizinle paylaşmak istedim. Şimdi canım gönül dostlarım, bakın bu hafta içerisinde geçmişten gelen bazı konular ya da geçmişle ilgili tanıdığınız, bildiğiniz, belki de görüşmediğiniz, konuşmadığınız, geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz kişi ya da kişilerle yüzleşebilirsiniz ya da onlarla ilgili haberler ya da duyumlar alabilirsiniz. Şimdi burada en çok aile bağı, akraba bağı ya da can bağı ya da gönül bağı duyduğunuz insanlar var ise, tabii aşk anlamında demiyorum yani bunu burada. Böyle karşılıklı gelip önemli bir şeyi konuşmak ya da bir karar almak gündeminiz olabilir. Sevmediğiniz ve katlanmak zorunda olduğunuz, mecburi bağınız olan hem cinslerinize çok dikkat edin. İşte iş arkadaşınız olur, okul arkadaşınız olur, akrabanız olur, komşunuz olur. Niye dikkat edin? Çünkü burada size samimiyetsiz bir samimiyetle gelebilir. Hani böyle çok iyiyim, ay işte hani senin ağzından böyle laf almak, bir şeyleri öğrenmek amaçlı böyle bir hamlede bulunabilir ama güvenmeyin demek istiyorum. Çok şanslı olacağınız bir hafta maddi ve manevi anlamda. İletişiminiz çok yoğun olacak ama duyduğunuz her şeyde inanmayın, kafanızı karıştıracak Biraz böyle asparagas haberlere de maruz kalabilirsiniz. Kafanızda uzun zamandır öldürüp bitiremediğiniz, takıntı yaptığınız bir durum ya da bir gündeminiz var ise de bu hafta onu temizleyebilirsiniz. Seyahat ve yolculuklarla ilgili de bir gündeminiz olabilir ya da bir seyahate çıkmak, bir tatil planlamak gibi bir hafta sizleri bekliyor diyebilirim. Aynı zamanda etrafınızda sizi zorlayacak ya da zor durumda bırakacak otorite figürleri ya da baskı yapacak kişi ya da kişilere maruz kalabilirsiniz. Ama burada çok zorlanmayacaksınız. Özellikle anlama ve öğrenme, yani sizin arkanızdan iş çevirenler, sizden habersiz ya da sizin haberiniz olmadan kim ne yapmış ne etmişse bunlar bir şekilde karşınıza gelecek. Ama bakın şöyle şu kartta şöyle bir güzellik var şu an için enerjide. Öğreneceğiniz ve duyacağınız bazı şeyler sizi pek de şaşırtmayacak. Yani zaten ben bunu tahmin ediyordum, ben zaten böyle bir şey bekliyordum diyeceğiniz durumlar içerisinde kalabilirsiniz bu hafta enerjisinde. Şimdi aşkla ilgili şöyle genelden bir baktığımda yedili bir zaman önce özellikle çok sıkıntılı bir ayrılık yaşadığınız biri ya da birisi var ise de bu haftanın enerjisinde sanki ondan bir vaat ya da bir umut ya da bir ümit sözleri duyabilirsiniz ya da bu şekilde size bir hamlesi olabilir ya da bir engel koymuştur ya da telefonunuzu silmiştir ya da başka bir şey. Hani böyle bir durumunuz var ise de bu konuyla ilgili de bu hafta işte o engelleri kaldırması ya da bir şekilde sizi tekrar belki de telefona ya da sosyal medyasına eklemesi sizi bu hafta çok şaşırtabilir. Özellikle soğukluk ve mesafe yaşayanlar ilişkilerinde ya da şehir ya da ülke farkı olanlar ya da uzaklığı olanlar bir yakınlaşma enerjisinde olabilir. Bu hafta ilginç bir şekilde ya siz onun olduğu yere gidebilirsiniz ya da o sizin olduğunuz yere gelebilir gibi gibi bir gündeminiz söz konusu olabilir. Ayrıca arkadaşlar burada ilişkiyle bağlantılı çok üzüldüğünüz ya da pişman olduğunuz bazı konular var ise de o üzüldüğünüz ya da pişman olduğunuz ne varsa bununla ilgili diyeceksiniz ki ben boşuna üzülmüşüm, pişman olmamam gerekirmiş gibi bazı şeylerden diye düşünceler içerisine de geçiş yapabilirsiniz bu hafta enerjisine. Bakalım eril ve dişilde daha net bunun cevaplarını alacağımızı düşünüyorum ve hemen bu haftanın bir olumlamasına niyet ediyorum. Bakalım bakalım Haziran'ın son günü ve Temmuz ayının ilk haftası olan 30 Haziran 6 Temmuz haftasını olumlaması. Ay, iki tane birden geldi. Çok ilginç. Aa, iki tane birden geldi. Çok enteresan arkadaşlar. Yani birisi cinsellikle bağlantılı. Tabii diğeri de ilişkiyle bağlantılı. Demek ki bu hafta özellikle cinsellikle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız bu olumlamanın size iyi geleceğini düşünüyorum. Cinsellikle ilgili tüm takıntılarımı sevgiyle bırakıyorum. Cinsellik benim için doğal ve sağlıklı derken diğer olumlama kartımızda der ki ilişkimin sevgiyle şifalanmasına niyet ediyorum. İlişkim ilahi koruma altında. Ben ve sevdiğim güvendeyiz. Yuvamız güvende olumlamasını bu hafta enerjilerinde şu iki olumlamayı yapabilirsiniz. Evet. Haydi bakalım. Hemen eril ve dişillere bir niyetimizi alalım. Bu hafta şöyle şurada dişil enerjiler ve burada da eril enerjiler. Evet arkadaşlar, sizler de niyetlerinizi bir alın bakalım. Hemen öncelikle dişil enerjiler için şöyle kartlarımızı seçiyorum arkadaşlar. Şöyle alalım bakalım. Evet, dişil enerjilerin mesajlarına bir bakalım. Sonra da eril enerjilere bakayım. Siz de niyetinizi alın arkadaşlar. Eril ve dişil enerjiler olarak kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizdeki kişi kimse onu niyetinize alabilirsiniz. Hemen şöyle bir kısaca değinelim bakalım. Evet, eril enerjiler bu hafta bayağı bir gündemleri yoğun, öyle söyleyeyim. Dişil enerjiyle ilgili özellikle. Şöyle hemen bir konuşturma kartlarımızdan da seçelim. Onlar şöyle kapalı kalsın, sürpriz olsun. Evet, hadi bakalım şimdi. Canım gönül dostlarım, öncelikle dişil kolektifimin için gelen mesajları bir söylemek istiyorum. Bakın, demin az önceki genel açılımda ne söylemiştim? Haftanın genel açılımında. Bu haftanın enerjisine ya siz onun olduğu şehre gidebilirsiniz ya da ülkeye gidebilirsiniz ya da o sizin olduğunuz şehre ya da ülkeye gelebilir dedim. Tabii bu enerjiyi taşıyanlar için söylüyorum. Ay biz aynı yerdeyiz, aynı mahalledeyiz, yok karşılıklı oturuyoruz, yok yan yana oturuyoruz diyenleri burada tenzih ediyorum. Yani siz bunu almayın ama eğer burada böyle bir uzaklık ve mesafe söz konusu olanlar var ise bu hafta o uzakların yakın olacağı bir hafta sizleri bekliyor benim minnoş kelebeklerim adına. Şimdi özellikle bu hafta eril enerjiyle ilgili dişil kolektifin düşüncelerinde değişkenlik yaşayacağını ve bu Değişen düşüncelerinden sonra kararsızlık yaşadığı eril enerjiyle ilgili karar veremediği, emin olamadığı ne varsa bunlarla ilgili emin olacağını ve karar vereceğini söyleyebilirim. Özellikle iki kişi arasında olan dişil enerjiler, yani iki kişi arasında seçim yapmak ya da tercih yapmak durumunda olan dişil enerjiler, benim minnoş kelebeklerim var ise aranızda artık bu hafta net bir tercih yapıp biriyle yolunuza devam edeceksiniz. Diğerini tamamen arkanızda bırakacaksınız. Ve bakın, az önce bir şey söylemiştim. Yakın yedili özellikle geçmişte sizde sıkıntılı bir ayrılık yaşadığınız bir kişi, bakın umutlar ya da ümitler ya da vaatler vererek size gelebilir demiştim. Bakar mısınız? Dişil enerjide hemen geldi. Böyle bir gündeminiz var arkadaşlar. Bu hafta kesinlikle geçmişte bıraktığınız bir eril enerji size vaatler verecek, umutlar verecek ya da bazı sözler vererek size geri gelmek ya da barışmak isteyecek. Yine bu hafta içerisindeki yedili zaman, 7. ay zaten ve buyurun yine yedili bir zaman. Bakın bu da 7'dir. Hemen şöyle 7'yi de gösterelim. Yine yedili bir zaman dilimi içerisinde eril enerjiyle ilgili aklınızda, kalbinizde düşünceler ve projeler ürettiyseniz, işte şöyle yaparım, böyle yaparım diye artık neler planladıysanız kafanızda bunları bu hafta itibariyle hayata geçirebilirsiniz. Özellikle eril enerjiyle ilgili sıkıntı ve üzüntü yaşayan benim minnoş kelebeklerim, bu hafta bu sıkıntıları kolaylıkla atlatacaksınız ve işin enteresan tarafı burada belki aile ya da akraba çevrenizden, belki arkadaş çevrenizden, belki ortak tanıdıklarınızdan da büyük bir destek ve kuvvet alacaksınız olarak gözüküyor. Evet ve bu hafta konuşturma kartında der ki dişil enerjiler bana ve sana olan duygularıma lütfen artık güven der. Çünkü eril enerjide de biraz güven problemi var ise dişil enerjiyle ilgili artık dişil enerjiler bana olan güvenini artık tazele ya da emin ol söylemiyle geliyor. Evet. Hadi bakalım eril enerjiler ne yapıyor bu hafta? Bir de onlara bakalım. Şimdi eril enerjiler gördüğünüz üzere kaybetmek istemediği dişil enerjisini tekrar kazanabilmek adına bir yola çıkıyor. Şimdi bu yola çıkması nedir? İşte arada şehir ya da ülke mesafesi varsa, Bunu kapatmak, gelmek, yanına gitmek gibi ya da mecazi anlamda arada eğer gerçekten bir mesafe konmuşsa eril enerjiler artık bununla ilgili bir yola çıkacak, o mesafeyi ya da o soğukluğu kapatmak adına. Şimdi bakın, geçmişten gelen konularla ilgili geliyor eril enerjiler. Hani geçmişte onun sırtına yük olan ya da kafasına soru işareti olarak kalmış neler var ise bunların belki de yüzleşmesini, belki de bunların hesaplaşmasını yapmak isteyecek dişil enerjiyle. Ve eril enerjiler bak hala aklında, kalbinde buradaki dişil enerjiyi taşıdığı için biraz tedbirli ve dikkatli yaklaşarak gelecek. Hatta burada o tedbirli ve dikkatli yaklaşımında şunu da söyleyecek. Benim sana karşı hala duygularım var. Bak hala sana karşı iyi niyetim, vicdanım ve merhametim bitmedi, dinmedi. Ve ben sana bir güzellikle, bir lütufla, belki de bir teklifle, belki de bir hediye sürprizle gelebilirim düşüncesi ve niyeti içerisinde. Ve bu hafta eril enerjiler gerçekten artık bir şeylerden yana yorgun. Aynı yorgunluk enerjisi eril enerjilerde çok daha yoğun var arkadaşlar. Özellikle iş hayatıyla ya da çok yoğun tempolu bir çalışma düzeni içerisindeyse bu hafta sanki böyle bir kısa bir kesinti ya da bir dinlenme ya da bir mola verme ya da bir tatile çıkma enerjisi içerisinde ve bununla ilgili de dişil enerjiyle bir iletişim ve haberleşme içerisine girecek. Hatta ve hatta ilginçtir ki belki de o yolculuğu ya da o dinlenmeyi birlikte geçirelim teklifiyle de gelebilir. Yani birlikte bir tatil yapalım, işte bir yerlere gidelim ya da hiçbir şey yapmayalım ama birlikte olup hani birlikte zaman geçirelim gibi bir öneri ve teklifle de gelebilir. Çünkü olumlu ve güzel haberler niyeti içerisinde. Çünkü burada eril enerji diyor ki senin gerçekten iyi niyetli, vicdanlı ve merhametli olduğunu biliyorum. Ve ben sana karşı ne kadar otoriter, baskıcı davransam da, sana ne kadar mobbing uygulasam da ya da seni ne kadar manipüle etsem de sen bunların hepsini bir şekilde tolere ettin diyor dişil enerjiye. Yani ben sana ne yaparsam yapayım sen gene bana sevgiyle, ilgiyle ve şefkatle yaklaştın ve ben de bunun karşına artık bir şeylerin farkına vardım diyen bir eril enerji var bu hafta karşınızda ona göre. Evet, bakalım konuşturma kartı teyit ediyor mu? Evet arkadaşlar, alın buyurun, konuşturma kartı direkt zaten teyit etti, onayladı, mühürledi, imzaladı. Diyor ki sana gelirsem kalbinin kapısını bana açabilir misin dedi. Evet arkadaşlar, Hadi bakalım, Temmuz ayının ilk haftası her birinizin gönlünce geçsin, gönlünce olsun. Şöyle bir Temmuz ayı aşk ve ilişkilere dair de bir açılımımız olacak inşallah. Bakalım her şey gönlünüzce olsun. Temmuz ayı hayırlara vesile olsun tabii ki öncelikle ve tabii ki bu haftada öncelikle sağlık, huzur ve mutluluk başta olmak üzere dolu dolu aşk ve sevgi ve bereketle gelsin diliyorum. Bütün gönül dostlarım, ay konuşamadım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.